Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinize en samimi duygularımla selamlıyor. Hayırlı günler diliyorum. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz efendim. Bugün programımıza kitabımızın 7. sayfasında yer alan bölümle başlayacağız. Kitabımızın 7. sayfasında yer alan bölümün hemen başında fa harfini görüyoruz. Bu harf adı itibariyle F değil Fa'dır demiştik geçtiğimiz programlarımızda. Burada da okunuşu verilmiş Fa'un şeklinde. Bu sayfadaki çalışmamıza başlamadan önce bir önceki sayfada 6. sayfada yer alan Ba harfinin başta, ortada, sonda bitişik ve sonda bağımsız yazılışlarıyla ilgili olarak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ba harfi mektebun kelimesinde sonda bitişik yazılmış, ancak kitabun kelimesinde sonda bağımsız yazılmış. Peki mektebun kelimesinde sonda bitişik yazıldığı halde kitabun kelimesinde niçin sonda bağımsız yazılmış diye bir soru yöneltilebilir. Bu soruya şöyle cevap veririz. Kitabun kelimesinde ba'nın sonda bağımsız yazılması elif harfinden sonra gelmesidir. Bu özellik, bu ayrı yazılma özelliği haddi zatında ba harfiyle ilgili değil, elif harfiyle ilgilidir. Bu şu demektir, yani elif harfi kendisinden sonra gelen hiçbir harfe bitişmez demektir. O halde bunu not düşeceğiz. O halde bunu kaydedeceğiz. Elif harfi kendisinden sonra gelen bir harfe bitişmez. Ne anlıyoruz bundan? Elif harfinden sonra gelen harfi elife bitiştirmeden yazacağız. Bunu not olarak not defterlerimize kaydedebiliriz. Elif harfi kendisinden sonra gelen harfe bitişmez şeklinde kaydedebiliriz. Peki Hocam bunun dışında, elif harfi dışında kendisinden sonra gelen harfe bitişmeyen harfler var mı diye soracak olursanız evet derim, vardır derim ve yazı defteri olan dinleyicilerimiz, öğrencilerimiz için yazı defterinin 15. sayfasında bu hususta bir açıklama olduğunu ifade edebilirim. Yazı defteri olan dinleyicilerimiz, öğrencilerimiz 15. sayfaya bakarlarsa orada şöyle bir kayıt görürler. Not denmiş. Kırmızı renkli harfler kendilerinden sonrakine bitişmezler. Bu şekilde bir not düşürmüş burada. Ancak ben bunları elinde yazı defteri olmasa bile tüm dinleyicilerim için, tüm öğrencilerim için şu şekilde not ettirmek istiyorum. Elif'in dışında dal, zal, ra, zay ve son olarak vav harfleri kendisinden sonra gelen harfe bitişmezler. Bunlar neler hocam? Bir daha söyler misiniz? Not edebilir miyiz diyenler için ki not etmelisiniz, bu bilgiye sahip olmalısınız. Elif'le birlikte dal, zal, ra, zay ve vav harfleri kendilerinden sonrakine bitişmezler. Ellerinde yazı defteri bulunduran dinleyicilerim zaten elif, dal, zal, ra, zay bu harflerin ve arka sayfada 16. sayfada yer alan vav harfinin renginin diğer harflerin renginden farklı olduğunu görürler diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu harflerin bulunduğu yere siz işaret koyabilirsiniz hemen yanlarına. Elif, dal, zal, ra, zay ve vav harfleri. Bu harfler kendilerinden sonra gelen harfe bitişmezler. Peki yazı defterinden bahsetmişken şunu da ifade etmiş olayım. Elinde yazı defteri bulunduran dinleyicilerimiz, şu ana kadar hiç Arapça yazı yazma çalışması yapmamış olan dinleyicilerimiz 5. sayfadan itibaren çalışmaya başlayacaklar. Bu sayfada aşağıdaki harflerin üzerinden gidiniz şeklinde bir talimat var. Burada satır başlarında harflerin hangi yönde üzerlerinden gidileceği ok işaretleriyle gösteriliyor. Mesela elif harfini yazarken aşağıdan yukarıya bir çizgi şeklinde değil, yukarıdan aşağıya bir çizgi şeklinde yazılacağı. Ba harfi yazılırken, eliften hemen sonra gelen ba harfi yazılırken, ba harfinin soldan sağa değil, sağdan sola bir yön takip edilerek yazılacağı gösteriliyor. Ba harfini yazmayı öğrenen beraberinde ta ve sa harflerinde yazmayı öğrenmiş olacak. Niçin? Çünkü bu harflerin iskeletleri aynı.
Farklılık nedir? Farklılık sadece nokta adedi. Nokta sayısı farklı. Ba'da tek, ta'da 2 ve sa'da 3 nokta var. Ba'yı öğrenen ta'yı ve sa'yı da öğrenmiş olacak. Onun altında sa harfinin altında cim harfini görüyoruz. Yazı defterlerimizi elimize almışken bunun üzerinde de biraz bilgi verelim size çünkü bu da önemli. Öğreneceğiniz dili yazabilme becerisine sahip olmanız hakikaten çok önemli. Cim harfini yazarken kaleminizi nasıl oynatacağınız ok işaretleriyle gösterilmiş, numaralandırılmış. Önce üst kısım, daha sonra alt kısım yazılacak diye görüyorsunuz şu an masalarınızın üzerinde yazı defterleriniz açık ve takip ediyorsunuz. Cim harfinin nasıl yazılacağı gösteriliyor. Cim'i yazan, yazmayı öğrenen H ve H harflerini yazmayı da öğrenmiş olacak. Çünkü Cim, H ve H harflerinin iskeletleri aynı. Dal harfinin yazılışını görüyorsunuz. Önce üst kısım, daha sonra alt kısım yazılıyor. Dal, zal, ra ve zay harflerinin yazılışı, bu dört harfin yazılışı birbirine çok benzer. Dolayısıyla bu harflerin yazımı üzerinde de egzersiz yapacaksınız. Sin harfini yazmayı öğrendiğiniz zaman şin harfini de öğrenmiş olacaksınız. Sad harfini nasıl yazacağınız sizin için gayet kolay olacak bir şekilde gösterilmiş, burada not düşülmüş. 5. sayfanın en altında sad harfinde orada gösterildiği şekilde yazacaksınız. Takip eden sayfada 6. sayfada Dad harfini görüyoruz sayfanın en başında. Dad harfi de yine sad harfinin yazılışı gibi yazılır. Tek bir fark, nokta farkı. Dad harfinden sonra gelen ta harfi nasıl yazılmalı? Önce sap kısmı sonra karın kısmı mı? Yoksa önce karın kısmı sonra sap kısmı mı görüyorsunuz? Önce karın kısmı, yani önce alt kısım, sonra elife benzer olan sap kısmı. Ta harfinin yazılışı da bu şekilde. Ta'yı öğrenen neyi öğrenmiş olacak? Za harfini yazmayı öğrenmiş olacak. Za harfi ta harfinden sadece tek bir nokta farkına sahip. Tek bir nokta farkı var. Evet, ayın harfinin yazılışı çok zor değil. Ayınla gayın aynı grupta. Gayn harfinden sonra gelen fa harfinin de yine yazılışı gösterilmiş burada. Fa'yı yazmayı öğrenen kaf'ı da yazmayı öğrenmiş olacak. Kaf harfinden sonra gelen kaf harfini sağdan sola bir Kıvırmayla, çevirmeyle yazacağımız işaret edilmiş defterinizde görüyorsunuz. Sonrasında da hemze diye adlandırdığımız işareti harfin ortasına yerleştirmiş olacağız. Lam harfinin yazılışı gösterilmiş. Sonra mim harfinin yazılışı yine işaretlenmiş.
Nun harfinin yazılmasına ise soldan değil de sağdan başlamanız gerektiği ok işaretiyle belirlenmiş.
Yazmakta zorlanacağınız bir harf, nun harfinden sonra gelen harf, H harfi. Ancak şayet burada verilen şekil dikkatli incelenirse o da sorun olmaz. Yani onu da rahatlıkla yapabilirsiniz. Nereden başlanacak ve nereden devam ettirilecek dikkatlice inceleyen bir göz çok rahat bir şekilde bunu kavrayabilir kanaatindeyim. Evet, vav harfi, H harfinden sonra yazılacak olan harf, sonrasında yazacağınız harf Ya harfi. Bunun da yine yönü gösterilmiş.
Karşı sayfada ise sayfa 7'de aşağıdaki harfleri dış çizgilerine taşırmadan yazınız şeklinde bir talimat var. Bu harflerin içerisini doldurmanız istenmiş.
Peki bunların içini nasıl dolduracaksınız? Bunların içini doldurmanız istenmiş. Bunların içini elinize bir defa hareket ettirecek şekilde dolduracaksınız. Yani bunların içi boyanmayacak bu harflerin. Yanlış anlaşılmasın, yanlış anlamaya mahal vermeyelim. İçleri boyanmayacak, tek bir hareketle doldurulacak. Bu bölümü çalışırken kalın uçlu bir kurşun kalem kullanmanızı tavsiye ediyorum. İnce uçlu kalemler içini tam doldurmayabilir. Kalın uçlu bir kurşun kalem kullanabilirsiniz.
11. sayfada da yine aynı aktivite var. Aşağıdaki harfleri dış çizgilerine taşırmadan yazınız. Yazılış benzerliklerine dikkat ediniz şeklinde bir talimat var.
Evet, bu sayfada
11. sayfada yer alan bölümü de
tarif ettiğimiz şekilde çalışacaksınız.
13. sayfada ne istenmiş? Aşağıdaki harfleri dış çizgilerine taşırmadan yazınız.
Noktasız oluşlarına dikkat ediniz. Burada noktasız harfler toplanmış.
Arka sayfada 14. sayfada ise
noktalı harfler toplanmış, bir araya getirilmiş. Bunların da yine tarif ettiğimiz tarzda içini dolduracaksınız.
Evet, önemli bir husus, oldukça önemli bir husus 15. sayfada başlıyor.
Yazıyla ilgili.
Aşağıdaki harfleri dış çizgilerine taşırmadan yazınız.
Yalnız başına, başta, ortada ve sonda yazılışlarına dikkat ediniz denmiş. Evet, bu harflerin içi doldurulacak ve tek hareket yapmaya çalışacağız yine ve bir de elimizi, bunu not edelim, bu çok önemli. Soldan sağa değil, sürekli sağdan sola hareket ettireceğiz. Şu ana kadar Arapça yazı yazmaya alışık olmayanlar zorlanabilirler ancak ilk başta zorlanmanız sizi Ümitsizliğe sevk etmesin. Ben yazamayacağım herhalde filan şeklinde bir kanaate sahip olmayın lütfen. Egzersizle, alıştırmayla, temrinle çok yakın gelecekte inşallah Arapça yazı yazmayı öğrendiğinizi, çabucak öğreniverdiğinizi gördüğünüzde siz bile hayret edeceksiniz. Aa, bu kadar kısa zamanda nasıl başardım bu işi diye.
15 ve 16. sayfalarda
sizden istenen şey harflerin başta, ortada, sonda yazılışlarının örneklendirildiği bu bölümü, bu iki sayfayı harflerin içlerini doldurarak tamamlamak.
Evet, 17. sayfada
harflerin yazı çizgisine göre yazılışları başlıklı bir bölüm görüyorsunuz. Bu bölümde de
17, 18, 19 ve 20. sayfalarda da
sizden şu isteniyor. Harfin yalnız başına, kelimenin başında, kelimenin ortasında ve sonunda yazılışı verilmiş. Kelime çizgisinden taşmayacak, yani çok üzerinde kalmayacak, çok da altına inmeyecek şekilde yazı çizgisiyle paralel olacak şekilde harfleri yazmanız, yazmaya alışmanız istenmiş. Ne yapacaksınız burada? Mesela Elif'i alalım, yalnız başına bölümü. Onun hemen altında bir hücre boş bırakılmış. O hücreye yazabildiğiniz kadar elif yazacaksınız. 3 tane yazanlar 3 tane, 15 tane sığdırırım ben buraya diyenler 15 tane. Yani çok küçük olmayacak, çok da büyük olmayacak şekilde, ancak şuna dikkat edelim. Yazı çizgisine paralel yazmaya çalışalım. Yani yazı çizgisinin altında ya da üstünde olmamalı. Çok fazla yazmanız değil, doğru yazmanız önemli. O yüzden bir ikişer tane yazmanız bile yeterli. Yani her bir hücreye iki tane sığdırmanız yeterli. Belki elif çok fazla hacimli olmadığı için yazılışta problem olmaz. İkiden çok yazılabilir. Ancak bazı harflerin, mesela ba'nın, ta'nın sonda bitişik yazılışları biraz daha hacimli. İkişer tane ancak sığdırırsınız hücre içerisine. Dolayısıyla bu harfleri kelimenin başta, ortada, sonda yazılışları nasıl oluyor bunu görmeniz, tanımanız için
bu sayfada, 17. sayfada ve devamında 18, 19 ve 20'de yer alan
bölümleri tamamlamanız gerekiyor. Bu bölümü size ödev olarak vermiş olalım. Nereye kadar?
Sayfa 20 dahil bu sayfaya, yani 20'nin sonuna kadar
İnşallah yazmaya ve kendinizi hazırlamaya, yazı yeteneğinizi geliştirmeye çalışın diyelim. Ve yazı defteri üzerinde söyleyeceklerimize şimdilik böylece nokta koymuş olalım, ara vermiş olalım. Ve tekrar kitabımıza dönelim.
Evet, 6. sayfada ba harfinin sonda bağımsız yazılışından başladık ve yazı defterimiz üzerinde de tafsilatlı, detaylı bir çalışma yaptık. Yazı defterlerinize de Bismillah demiş olacaksınız bu vesileyle. 7. sayfaya geçebiliriz artık. 7. sayfada fa harfini görüyoruz. Birinci satırda ilk kelime filun, anlamı belli zaten, resimden de anlaşılıyor. Anlamı fil. Nerede geçer? Kur'an'da bir sureye ad olmuştur fil. Estaizu billah. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil ayetinde fil kelimesi zikredilir. Hemen soru cümlesini okuyorum. Hel haza filun? Bu bir fil mi? Cevabı naam haza filun. Evet, bu bir fil. İkinci satırda sefinetun kelimesini görüyoruz. Sefinetun gemi anlamında. Hel hazihi sefinetun? Bu bir gemi mi? Naam hazihi sefinetun. Evet, bu bir gemi. Üçüncü satra geçmeden bir üst satra dönelim. Yani fil kelimesinin bulunduğu satra dönelim. Bu satırın sonunda daire içerisinde fa harfinin nerede yazılışı gösterilmiş diye soralım. Ne dersiniz? Fa harfinin nerede yazılışı gösterilmiş? Başta yazılışı. Zaten bu kelimeler seçilirken rastgele seçilmemiş. Yani bir düzen içerisinde seçilmiş size verilen kelimeler. Bir önceki sayfada, 6 numaralı sayfada beytün seçilirken ba'nın başta oluşunu örneklendiren bir kelime olmasına dikkat edilerek seçilmiş. Hablün kelimesi seçilirken söz konusu harfin, ba harfinin ortada oluşunu, ortada yazılışını örneklendirecek bir kelime olmasına dikkat edilmiş. Mektebun kelimesi seçilirken ba harfinin sonda bitişik yazılan durumuna örnek olsun diye seçilmiş. Kitabun kelimesi seçilirken de ba harfinin kendisinden önce gelen harfe bitişmeden yazılışını, yani sonda bağımsız yazılışını örneklendirsin diye seçilmiş. Bu sayfada da filon kelimesinde fa'nın başta oluşu, sefinetünde fa'nın ortada oluşu, onun altında yer alan bölümde enfun kelimesinde fa'nın sonda bitişik yazılışı ve takip eden satırda, son satırda zarfun kelimesinde fa'nın sonda bağımsız yazılışı örneklensin diye bu kelimeler seçilmiş.
Peki ikinci satırda sefinetün kelimesinin bulunduğu satırın sonunda sizin kitabı tutuş yönünüze göre solunuzda, satırın sonunda ve solunda daire içerisinde verilen fa harfi neyi ifade ediyor, nerede yazılışını ifade ediyor desem ne dersiniz? Kolay bir soru sizin için. Fa'nın ortada yazılışını ifade ediyor. Üçüncü satıra geçebiliriz bu açıklamalardan sonra. Enfun. Bazılarınız şöyle düşünüyor olabilir. Yani hocamız çok fazla detay veriyor. Yani bu kadar detaya gerek yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak ben şöyle bir adete sahibim kişisel olarak. Yani yaptığımız işi bilinçli yapmalıyız diye düşünüyorum. Kuru kuruya muhakeme etmeden, mukayese etmeden kuru kuruya ezberlemek, rastgele çalışmak faydalı olmaz, verimli olmaz kanaatindeyim. Dolayısıyla yani kitap şöyle bir yöntem takip etmiş, öyleyse bu yöntem bize şunu sağlayacak şeklinde, şu kazanımı sağlayacak şeklinde düşünmenizi ve ezbercilikten uzak bir şekilde muhakeme ederek, kavrayarak öğrenmenizi istediğimden dolayı bu tür detaylara giriyorum. Bir de bu detayları azaltacağız süreç içerisinde. Şu anda kitabımızla yeni tanışıyoruz. Kitabımızın usulünü, üslubunu iyi kavrarsak bundan sonraki sayfalarda çok daha rahat ederiz diye düşünüyorum. Çünkü harflerin hemen hemen tamamı bu tür bir tarzla, bu tür bir yöntemle kitabınızda not edilmiş. Diğer sayfalarda bu detayların üzerinde durmayacağız inşallah. Enfun, enfiyeden hatırlayalım. Enfiye, buradan hatırlayalım. Enfun burun demek. Hel haza enfun, bu bir burun mu? Naam haza enfun, evet bu bir burun. Arapça öğrenmek isteyen Türklerin işi, Arapça öğrenmek isteyen yabancıların, Batılıların, Avrupalıların, Amerikalıların işine göre çok daha kolay diye düşünüyorum. Bugün tüm dünyada Arapça öğretimine ciddi bir yöneliş var. Ciddi bir ilgi alaka var. Bugün Batı'da bile birçok dil kursu açılıyor Arapça öğretimi amacıyla. Ve birçok insan Batı'da da bugün Arapçaya ilgi gösteriyor. Onların işi bizim işimizden biraz daha zor. Şöyle ki Türklerin İslamiyet'le, Araplarla olan tarihi bağları, dini bağları sebebiyle, kültürel bağları sebebiyle Arap dilinden Türk diline yani çok miktarda kelime geçmiş, intikal etmiş. Ve günlük hayatta biz bunların birçoğunu dilimizde kullanıyoruz. Dolayısıyla anlamlarını da biliyoruz. Anlamını bilmediğimiz bir kelimeyi kullanmayız zaten. Dolayısıyla Kelime ezberleme hususunda, kelime anlamı ezberleme, kelimelerin anlamını öğrenme hususunda Arapça öğrenmek isteyen bir Türk'ün işi, Arapça öğrenmek isteyen bir Batılı'nın işine göre, durumuna göre çok daha kolay. Bu kolaylıktan da inşallah biz yararlanacağız. Evet, bu sayfada yer alan şu son satırı da okuyalım ve programımıza nokta koyalım. Zarfun, zarf, hel haza zarfun. Bu bir zarf mı? Naam haza zarfun. Evet, bu bir zarf. Evet, söylediğimiz, üzerinde durduğumuz husus ortaya çıktı bakın hemencecik. Bir batılı için zarf yeni bir kelime ama bir Türk için zaten dilinde kullanıyor olduğu bir kelime. Sayfanın sonunda hücreler içerisinde birinci hücrede fa'nın başta yazılışı, ikinci hücrede ortada yazılışı, üçüncü hücrenin birinci bölümünde fa'nın sonda bitişik yazılışı, üçüncü hücrenin ikinci bölümünde ise fa'nın sonda bağımsız yazılışı, ayrı yazılışı gösterilmiş. Böylece toparlanmış konu. Evet efendim, bir başka radyo dershanesi programında görüşmek üzere. Esen kalın. Esselamu Aleyküm.